Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber daha önce Türkiye'de tanıtımı yapılmamış olan bir Huawei Watch Ultimate replikası olan VENANDİN markasına ait V N dört Pro Plus modelinin bugün detaylı bir inceleme videosunu yapacağız. Modelimiz Türkiye'de iSmart Store üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum bu güvenilir satış linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada bu ürünümüz biliyorsunuz Huawei Watch Ultimate modelinin bir replikası dedik. Huawei Watch Ultimate modeli yirmi beş bin lira fiyat bandına sahip aralığında bir model arkadaşlar. Bu yüzden replikaları oldukça dikkat çekici oluyor. Bu modelin detaylarına girecek olursak saatte bir nokta elli iki inç AMOLED bir ekran bulunuyor. Ekranımız gerçekten oldukça kaliteli arkadaşlar ve çift çekirdek bir işlemcisi dahilinde oldukça seri bir şekilde çalışan bir cihaz arkadaşlar modelimiz. Aynı zamanda içerisinde üç yüz yetmiş miliamper bir batarya bulunuyor. Bu bataryanın performansına videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. Ekran oldukça kaliteli dedik. Gerçekten kasa yapısı olarak da çok şık ve premium gözüktüğünü söyleyebiliriz. Şimdi bu saatin kutu açılışını ve detaylı testlerine geçiş yapacağız. Bu saati eğer gözünüze kestirmişseniz videoyu sonuna kadar izlemenizde oldukça büyük faydalar var. Şimdi gelin hızlı bir şekilde kutu açılışıyla başlayalım.
Ürünü satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Oldukça dolu dolu bir kutu. Özellikleri yazılmış. dört gigabayt bir hafızasından bahsedilmiş. ChatGPT detayından, AMOLED ekran olmasından bahsedilmiş. V dört Pro Plus modeli VENANDİN Italy modeli olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi kutu içeriğine gelecek olursak gerçekten görmüş olduğum en dolu kutu içeriği bu akıllı saatte var diyebilirim. İlk öncesinde sonunda Türkçe bir kullanım kılavuzu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Daha sonrasında e, bu şekilde önce küçük detaylarla başlayalım. Bu şekilde bir tane ekran koruyucuyla beraber gelmiş. E, bunu e, temizleyip kendiniz uygulayabilmeniz için de birkaç aparat gönderilmiş. E, ve böyle bir üzerinde kendi markasının ismi yazan bir e, aparatla birlikte gönderilmiş. Ve içerisinden arkadaşlar üç adet kordon çıkıyor ürünün. Şöyle kordonları size tek tek gösterelim. Bir adet deri kordon. Oldukça kaliteli bu arada, söylemeden geçmeyelim. Bir adet metal kordon ve metal kordonu ayarlayabilmemiz için bu şekilde bir aparat bile düşünülmüş arkadaşlar. Hani saatçiye gitmeden kendiniz evde bu baklaları kolunuza göre ayarlayın diye bu aparat bile konulmuş. Ee, sonrasında bu metal kordonun yanında da bir adet de silikon kordon geliyor ve saatimizin kendisi geliyor. Şöyle saatimizin kendisi, silikon kordonumuz oldukça kalın ve kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bir adet de bu şekilde bir adet e, wireless şarj aletiyle birlikte geliyor. Bu Huawei'in kullanmış olduğu e, şarj aletlerinin birebir aynısı diyebilirim arkadaşlar. Yapı olarak birebir aynısını yapmışlar. Huawei Watch Ultimate replikası olduğu için e, bu şarj detayını bile unutmamışlar. Şöyle bir saati inceleyelim arkadaşlar. Sağ tarafta iki adet fiziksel tuşumuz bulunmakta. Sol tarafta bir adet yine fiziksel tuşumuz bulunuyor ve şu kısımda bir hoparlör bölümümüz bulunmakta. Mikrofon kısmını da şu kısma konumlandırmışlar. Arka tarafta sensör kısımlarımız var. Kordonlarımızı yine şu bölümden çekerek rahat bir şekilde tak çıkar yapabiliriz. Ve Evinizde kullanmadığınız kendi klasik kordonlarınızı da bu kordonlarla uyumlu bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle saate bir bakalım. Ana ekranımız bu şekilde. Şöyle yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman elimizi burada hızlı bir panel kısmı, aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman burada bildirimlere ulaşıyoruz. Sola doğru çektiğimizde kartlar bölümüne geçiş var. Yine sağa doğru çektiğimizde kartlar bölümünün burada farklı bir versiyonunu görüyoruz. Burası daha doğrusu kartlar değil de widget kısımları gibi olmuş. Bu şekilde burada atıyorum müzik dinliyorsanız vesaire direkt çıkıyor arkadaşlar. Hava durumu vesaire burada güncelleniyor. Şu an saatime, telefonuma bağlı olmadığı için göstermedi. Birazdan göstereceğim bunların detaylarını da sizlere. Ee, elimizi üst crown tekere bir kere bastığımız zaman burada menüye ulaşıyoruz ve bu teker bu şekilde dönüyor. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır bir ses çıkararak burada menü içeriğinde kullanabiliyoruz. Menü oldukça akıcı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. altmış hertz bir ekran hızı hissiyatı veriyor. Yani fabrika verilerinde herhangi bir detay var mı bilmiyorum ama bir altmış, altmış hertz ekran e, kalitesinde olduğunu söyleyebilirim bu saatin. E, alt tuşa bir kere bastığınız zaman burada hızlı bir şekilde e, spor modlarına geçiş yaptı. Üst tuşa bir kere bastığımızda da yine spor modlarına geçiş yaptı. Bu tuşları da özelleştirme şansına sahibiz arkadaşlar. Yapı olarak gerçekten oldukça kaliteli duruyor. Şöyle gösterelim. Gerçekten çok güzel metal hissiyatı. Yani oldukça sağlam görünüyor. Zaten Huawei Watch Ultimate replikası olduğu için çok şık göründüğünü söyleyebilirim. E, bu konuda iyi arkadaşlar gerçekten. Saat üzerindeki kadran seçeneklerini şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar, şöyle basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi e, bu kadranı kilitleme özelliği de bulunuyor. Yani bunu kilitlediğiniz zaman kadran hiçbir şekilde değişmiyor. Bu şekilde kadran seçeneklerimiz var. Gayet güzel hareketli ve hareketsiz kadran seçenekleri bulunuyor. Ve uygulama üzerinden de bir adet kadran bu bölüme ekleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Bu şekilde güzel kadranlar var ve sürekli açık ekran özelliği de bu şekilde gözüküyor. Bu arada saatin menü tarzlarını da size göstermiş olayım. Bu üst kran tekere iki kere bastığınız zaman bu menü tarzları arasında geçişler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tarzlarda saatimizin menü tarzları olarak karşımıza çıkmakta. Saatin koldaki duruşu bu şekilde arkadaşlar. Gayet şık duruyor. Bu silikon kordonu ekstra beğendiğimi söylemek istiyorum. Kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekran bu şekilde otomatik olarak uyanıyor arkadaşlar. Böyle geriye attığınızda kapanıyor. Tekrar kolunuzu çevirdiğiniz zaman ekran açılıyor. Uyanma hareketi noktasında da oldukça iyi hissettirdiğini, kolumu çevirdiğim zaman ekranı hemen gördüğümü söyleyebilirim. Bu konuda da gayet başarılı ve kolda da gayet kaslı ve şık duran bir akıllı saat. Bir bildirim geldiği zaman arkadaşlar ekranımız otomatik olarak uyanıyor ve bu şekilde bildirim ekran üzerinde asılı bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Temel birkaç e, uygulamanın e, simgesini gösterebiliyor saatimiz. Mesela WhatsApp'ın simgesini gösterirken Telegram'ın simgesini gösteremedi. Herhangi bir şekilde emoji desteğimiz bulunmuyor saatte. E, bildirim gruplama özelliğimiz de bulunmuyor arkadaşlar. Bu şekilde bildirimleri alt alta sıralayabiliyor. Eğer uzun bir bildirim gelse dahi bu şekilde indiğiniz zaman bildirimin çoğunu okuyabiliyorsunuz. Çok çok uzun bir bildirim gelirse bu şekilde nokta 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 şeklinde bildirimin bu kısmını gösteremiyor. Ama bildirim performansı açısından fena değil gerçekten. E, bildirimleri güzel, net bir yazı tarzıyla ve büyüklükte bizlere gösterebiliyor. Bazı e, akıllı saatler kocaman ekranları olsa dahi küçücük yazı tipleriyle bildirimleri bilerek okunmaz hale getiriyorlar. Gerçekten bu saçma buluyorum bu özelliği. Hani bu saatte böyle kolunuzu çevirdiğiniz zaman bildirimi direkt okuma şansına sahipsiniz. Gayet bu konuda güzel. Hani bildirim gruplama özelliği ve emoji desteği zaten hiçbir e, replika modelde ya da uygun fiyatlı modelde bulunmuyor. En azından bildirim gruplama özelliği olsaydı iyi olurdu ama e, yine de bildirim performansından memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir arama geldiği zaman telefonumuzu rehberimize kaydettiğimiz şekliyle arayan kişinin ismini gösterebiliyor. Rehber eşleme özelliği var ama yapmasanız dahi gösterebiliyor.
İyi günler. Türkiye Finans'a hoş geldiniz. Aradığınız telefon numarası bankamızda sizin adınıza kayıtlı değilse lütfen biri tuşlayın. Kayıp, çalıntı ve şüpheli işlem bildirimi için sıfırı tuşlayın. Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması kanunu hakkındaki aydınlatma yazımızı dinlemek için biri, dinlemeden devam etmek için... Merhaba, Türkiye Finans Katılım Bankası'na hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Saatimizin hoparlörü bir akıllı saate göre gerçekten iyi seviyede. Karşı tarafı net bir şekilde duyabiliyorsunuz ve ses yüksekliği de gayet yeterli seviyede. Gelelim saatimizin merak edilen batarya performansına. Arkadaşlar bu saati bir normal kullanıcı açısından değerlendirdiğimiz zaman ortalama üç gün civarında bir batarya performansı bu saatle rahat bir şekilde alabileceksiniz. Hani yoğun kullanımlarda bu kullanım iki güne kadar düşecektir ama normal ve daha düşük kullanımlarda ise üç dört günlere kadar bu batarya size yetecek şekilde ayarlanmış bir batarya performansı bulunmakta. Gelelim menü anlatımı kısmına. Menü anlatımını bu liste şeklindeki menü tarzıyla sizlere anlatmak istiyorum. En baş kısımda spor modlarımız bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını kullanabilirsiniz. Burada bir kayıt yazan bölüm var. Yapmış olduğunuz sporları oraya kaydedip size gösterebiliyor. Aktivite bölümü var. Atmış olduğunuz adımı, yakmış olduğunuz kaloriyi ve kaç kilometre yürüdüğünüzü buradan gösterebiliyor sizlere. Pusula özelliği var. Bu şekilde sallayarak arkadaşlar aktif hale getirdiğiniz zaman pusula özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Burada bir iletişim yazan bir bölüm var. Gördüğünüz üzere bir bildirim geldi bu arada. E, iletişim yazan bir bölüm var. Buraya kare kodlar ekleyebiliyoruz. Nabzınızı ölçebiliyor. Bu baskı yapma kısmından bütün sağlık verilerinizi size gösterebiliyor. Nabız, kandaki oksijen miktarı ölçümü gibi. Uyku takibi bölümümüz var. Tansiyon ölçümü bölümü var. Kandaki oksijen miktarı ölçümü, nefes egzersizi bölümü. Gelen bildirimleri buradan yine menü içerisinden görebilirsiniz. Alarm bölümü var. Buradan saat üzerinden direkt alarmlar kurabiliyorsunuz.
Müzik takip bölümümüz var arkadaşlar. Buradan e, telefon üzerindeki müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda içerisine bir müzik yükleyebiliyorsunuz. Buradaki müzik izle bölümünden şöyle gösterelim. Böyle crown tekerle de bu müzikleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Telif yememek adına bu müzikleri çok kısa tuttum. Ee, buradan Bluetooth kulaklık yazan bölümden de yeni cihaz arattırarak direkt saat üzerinden e, bir Bluetooth kulaklığa bağlanarak herhangi bir şekilde e, bir telefona ihtiyaç duymadan e, müzik e, yükleyebiliyorsunuz ve bu müzikleri Bluetooth kulaklık üzerinden dinleyebiliyorsunuz herhangi bir telefona ihtiyaç kalmadan. Ee, devam edecek olursak burada bir hava durumu bölümü bulunmakta. Ee, şu bölümde kamera kontrolü yazan bir bölüm var. Kamera üzerinden fotoğraflar alabiliyoruz sadece. Ee, onun dışında süre ölçer yazan bölümden bir kronometre bölümü, zamanlayıcı bölümü. Bu da zamanlayıcı bölümü geri sayım sayacı olarak kullanabiliyorsunuz. Burada mesela üç dakikalık ya da üç saatlik geri sayım sayaçları başlatabilirsiniz. Dünya saatlerini görebiliyorsunuz. Siri'yi aktif hale getirebileceğiniz bir bölüm var. Şu bölümde bir borsa uygulaması bulunmakta. Ee, bekleme ekranı yazan bölümde bu kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman arkadaşlar sürekli açık ekran özelliğini aktif hale getirmiş olursunuz. Bu şekilde ekran sürekli açık kalır. Yani şu göstermiş olduğum şekilde arkadaşlar. Onun dışında bir de işaretçi kadranı yazan bölümü seçtiğiniz zaman ise bu şekilde ekranımız sürekli açık kalabilir. Gayet güzel özellikler. Ee, devam edelim. Ayarlar bölümü var. En son gelelim o bölüme. Hesap makinesi bölümü yine saatte bulunuyor. Tema yazan bölümden saatin e, menü seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Takvim var. Buradan takvimi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Çağrı menüsü var. Burada rehberleştirdiğiniz kişileri, son aradığınız kişileri ve direkt numarayı biliyorsanız saat üzerinden arama başlatacağınız bölümleri görebilirsiniz. Saat üzerinden sesli kayıt buradan başlatabilirsiniz ve ChatGPT özelliğini de şu bölümden sesli olarak kullanabilirsiniz. Bu arada İngilizce çalışıyor. Bunu da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. E, ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman ise buradan parlaklığı arttırıp azaltabilirsiniz. Saatin ana ekranına şifre koyabilirsiniz. Rahatsız etmeyin modunu ayarlayabilirsiniz bu bölümden. Şu şekilde. E, dil anahtar yazan bölümden zaten dilimiz Türkçe e, otomatik olarak geliyor. Menü tarzı yazan bölümden menünün seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Sistem menüsü yazan bölümden fabrika ayarlarını e, yapabilirsiniz ya da saati kapatabilirsiniz. Bekleme ekranı bölümü biraz önce göstermiş olduğum e, bu e, sürekli açık ekran özelliğinden bahsettiğimiz ayarlar. Ekran aydınlatma yazan bölümden kaç saniye ekranın açık kalmasını istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. otuz saniyeye kadar en fazla açabiliyorsunuz. Medya tonunu, medya tonu kontrolü yazan bölümden de arkadaşlar e, bu bölümü kapattığınız zaman iPhone'larda özellikle, gerçi Android'lerde de geçerli. Bu bölümü kapattığınız zaman artık ses saat üzerinden değil telefonunuz üzerinden çalmaya başlayacak. Bu bölümü açtığınız zaman ise artık sesler saat üzerinden çalmaya başlayacak diyerek menü anlatımını da bu şekilde sonlandırmış olalım.
Gelelim saatimizin uygulama anlatımı kısmına arkadaşlar. Bu uygulama JoFit uygulamasını kullanıyor saatimiz arkadaşlar. Açıkçası benim de ilk defa gördüğüm bir uygulama, ancak gerçekten iyi çalışan bir uygulaması bulunuyor. Ee, bazı dandik uygulamalara göre e, ileri seviyede olduğunu söyleyebilirim diğer replika modellerine baktığımız zaman. İlk başta bu ana sayfa bizi karşılıyor. Burada böyle sağlık verilerimizi kaydettiği bir bölüm var. Burada spor modu ile ilgili bir bölüm bulunuyor. Burada saatin içerisinde bir G P S yok. Sizi yanıltmasın. Telefon üzerindeki G P S'i kullanarak e, yani telefonu da yanınızda taşımanız gerekiyor. Burada bir rota oluşturabiliyor sizlere. Bizi esas ilgilendiren kısım şurada cihaz yazan bir bölüm var arkadaşlar. Burada en baş kısımda kadran seçenekleri bizi karşılıyor. Şu an saatimiz kapalı olduğu için bir bağlantı sağlayamamışız. Hemen bir bağlantımızı yapalım ve e, direktman uygulama içerisindeki kadran seçeneklerini size göstermek istiyorum arkadaşlar. E, şöyle bakalım. Evet, bağlantımız tamamlandı. Bunlar saatin içerisinde bulunan kadran seçenekleri. Gayet güzel kadran seçenekleri de bulunuyor arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indikçe burada kategorize şeklinde bize kadran seçeneklerini saat gösterebiliyor. Burada mor kısmına bastığımız zaman içerisinde değişik değişik kadran seçenekleri açılıyor ve e, güzel kadran seçenekleri bulunuyor. E, şöyle devam edecek olursak şurada e, bir bölüm bulunuyor. Burada işte kendi özel arama yazan bölümüne girdiğiniz zaman buradan direkt kendi kadran seçeneklerini ayarlayabiliyorsunuz. Bayağı seçenek sunulmuş. Bu arka fonları değiştirebiliyorsunuz. İşte ne bileyim kadran tarzını değiştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Burada işte atıyorum kalp atış hızınızı, adım sayınızı ekleyebiliyorsunuz kadrana. Güzel seçenekler bulunuyor. Şurada da indirmiş olduğunuz kadran seçeneklerini görüntüleyebiliyorsunuz. E, mesaj bildirim yazan bölümden burada istediğiniz uygulamalar üzerinden bildirimler alma özelliğini aktif hale getirebiliyorsunuz. Onun dışında gelen çağrı bölümünün açık olması gerekiyor. E, bu gelen aramaları alabilmemiz için rahatsız etme modu var. Alarm kurabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Hareketsizlik hatırlatıcısı bölümü var. E, burada formatları ayarlayabiliyorsunuz. Tarihin titreşim yazan bölümden e, titreşimin kaç kere olması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da görmüş olduğum gerçekten hani çoğu akıllı saatte bulunmayan bir özellik. Mesela titreşimi seviyesine puan verecek olursam on üzerinden yedi sekiz civarında bir puan veririm. E, ama burada mesela e, bir kere değil de iki kere ya da üç kere titreşim yaptığınız zaman artık o gelen bildirim ya da aramayı kaçırma ihtimaliniz olmuyor. Bu güzel özellik olmuş. E, arka plan ışığının saniyesini ayarlayabiliyorsunuz. E, bilek hareketinin açılması için yani sürekli açık, yani kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekranın uyanması bölümünü buradan aktif hale getiriyorsunuz. Kamera yazan bölümden bu şekilde kamerayı açıp saat üzerinden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yazılım güncellemesi gelirse buradan güncellemeyi yapabiliyorsunuz. E, güzel bir uygulama. Burada bir borsa özelliği var. Bunu da oturum açarak buradan e, saat üzerinden borsa özelliğini de aktif hale getirebiliyorsunuz. Müzik yazan bölümden e, telefonunuz üzerindeki müzikleri saate yükleyebiliyorsunuz. dört gigabayt bir hafızası bulunduğundan bunun beş yüz on iki megabaytının kullanabildiğinizden bahsedilmiş e, müzik için. Buradan mesela bunlar saat üzerinde bulunan hazır e, müzikler. Bunları silebilirsiniz ya da yeni müzik yükleyebilirsiniz. E, Onun dışında burada yine bir sesli asistan, pardon, e, burada bir yapay zeka özelliği var. Bunu İngilizce olarak kullanabiliyorsunuz gibi özellikler var. Şurada dahili hafızasını görebiliyorsunuz saatin. Gördüğünüz üzere beş yüz on iki megabaytını kullanabiliyormuşuz saatin. dört gigabayt bir hafızası olduğu söyleniyordu kutuda ama e, bunun sadece beş yüz on iki megabaytını kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve bu en sağ kısımdan da kullanıcı bilgilerini girebiliyorsunuz. Uygulamamız bu şekilde güzel ve basit bir uygulama.